Affedersiniz.
Efendim.
Siz fotoğrafçı değil misiniz?
Evet.
Öyleyse neden vakit kaybediyorsunuz? Sizi bunun için tutmadık.
Üzgünüm hanımefendi.
Sorun değil. Ne? Neden bana öyle bakıyorsun? Gelin benim. Kameranı çıkar ve fotoğraflarımı çek hadi.
Ama hanımefendi, kamera Bay Bihan'da.
Ne?
Harika. Eğlence şimdi başlıyor.
Her şey tam da planladığımız gibiydi. Şada o düğmeyi gizli kamera zannetti. Ve her şeyi açık açık söyledi. Ve böylece tuzağa düştü.
Ve ben de perdenin arkasına saklanıp bu kamerayla her şeyi kaydettim. Biliyorsun ben ondan daha zekiyim. Çok zekiyim.
Bihaan bu düğün saat 9'da olacak. Yani çok vaktimiz yok. Hadi gidip bunu Bay Dhruv'a gösterelim.
Tabii. Bu kanıtı gördüğünde Dhruv Şada ile hayatta evlenmez. Hadi.
Gidelim.
Bay Bihaan, kameramı nereye götürdünüz? Herkes bana kızdı. Lütfen kameramı verin. Bay Bihaan, çekim yapmalıyım.
Bihaan, Thapki kızım, ikiniz de benimle gelin hadi. Şada'nın akrabaları için ısmarladığım şu hediyelere bakın. Bu kadarı yetmezse daha fazla isteyin.
Baba, bana bir dakika ver lütfen.
Bu önemli. Anlamaya çalış. Bu bir onur meselesi. Benimle gel. Hadi Thapki kızım.
Evet hanımefendi, poz vermeye devam edin. Bu harika.
Harika fotoğraflar çek, tamam mı?
Gelinden çok daha güzel görünmeliyiz, tamam mı? Çek şimdi. Anladın mı?
Aha.
Hey, bu Şada'nın kaydının olduğu kasetle çekim yapıyor. Bu şekilde kayıt silinebilir.
Bekle, bekle.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Aslında ben bunu...
Thapki, ne yapıyorsun sen? Fotoğraflarımızı çekiyordu.
Hı hı. Senin fotoğraflarını da çeker ama sonra. Bırak bizimkileri çeksin, tamam mı?
Hayır, hayır. Sorun o değil. Bu kaset bana ait aslında.
Fotoğrafçının kamerasında Thapki'nin kaseti ne arıyor?
Hey, o kaseti sen mi taktın? Ona kasetini ver, sonra kendi kasetini tak, tamam mı? Acele et.
Tamam.
Hey sen neden böyle bir şey yaptın?
Sıkışmıştı, o yüzden üzgünüm.
Bihaan'ın bir kamerası var. Bu kasette Thapki'nin. Bunlar bana karşı bir şeyler mi planlıyor yoksa?
Thapki, nereye gidiyorsun?
Bizim kaset yere düştü.
Ne? Bu nasıl oldu?
Ben sana sonra açıklarım. Önce kaseti alayım.
Ben de seninle geliyorum.
Bihaan. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam anne.
Senin yardımın gerekiyor Bihaan. Sen gidebilirsin.
Ama anne, önemli bir işimiz var. Önce onu bitirsek.
Annenden daha önemli bir şey var mı oğlum?
Sen git.
Gel.
Tam buraya düşmüştü. Nereye gitmiş olabilir ki?
Bu kaset fotoğrafçıya ait olmalı. Dur bir bakayım.
Kiran? Bu kaseti bahçeden aldın değil mi?
Evet, neden?
<laughs> Uzun süredir onu arıyordum. Aslında bu kaset benim.
Ah tamam. Ben de fotoğrafçını sanmıştım. Neyse, al bakalım. Bu arada senin burada ne işin var? Odanda olman gerekiyor. Biraz dinlen. Bugün senin düğün günün. Sonra dinlenecek vaktin olmayabilir. <laughs> Git hadi. Thapki yenge. Ben de seni arıyordum. Acil bir şey var. Benimle gelmen gerek.
Kiran, 2 dakika sonra geleceğim ben. Sen önden git.
Yenge bu çok acil. Lütfen gel. 2 dakika bekleyemem.
Ama...
Hadi.
Bay Dhruv'u sevmiyorum. Bu ailenin duygularıyla oynuyorum. Ne olmuş yani? Şimdi ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. Ben Dhruv'u sevmiyorum. Yalnızca onun şöhretine aşığım. Statüsünü, ünlü oluşunu seviyorum. Onunla yalnızca Dhruv'un sahip olduğu ünlü hayatına sahip olmak için evleniyorum. Ben de ünlü olmak istiyorum. Hepsi bu. Gerçekten mi Thapki? Demek planın buydu. Beni bu kez gerçekten tuzağa düşürdün. Bu kaseti herkese gösterecektin. Ve Şada'yı 2 dakika içinde bitirecektin.
Teşekkür ederim. Belli ki Tanrı bana yardım ediyor. Şansın yok Thapki. Şimdi Şada şanslı. Şada'yı bitirecek bu kanıtın sonu geldi.
Şadacığım.
Vay, çok güzel görünüyorsun. Aynı filmlerdeki kadınlar gibisin. Çok güzel olmuş değil mi?
Ah, canım, zaman doldu. Törene katılmak istemiyor musun? <laughs> Hadi gel, seni aşağı götüreceğiz.
Tamam teyze.
Hey Şada, elindeki nedir?
Bu fotoğrafçı var ya, bu onun kaseti, tüm fotoğraflar içinde.
Hepsini gördün mü?
Ne? Aa evet, hepsini gördüm.
Öyle mi?
Bunun içinde düğün hazırlıklarının fotoğrafları var, öyle değil mi? İçinde benim de fotoğraflarım olmalı. Fotoğrafçıdan bizi çekmesini istedik. Ver bakayım.
<laughs> Şimdi mi?
Evet.
Herkes töreni bekliyor. Sen kayıtlara bakmak istiyorsun. Neden?
Hadi ama yenge, en fazla 2 dakika sürer. İzin ver bakayım. Sonra gideriz. İşte siz de bakın.
Aa, Çutki, aslında hazırlık fotoğraflarının hepsi burada değil. Fotoğrafçıdan senin istediğin gibi istediğin kadar çekmesini isterim ben. Sonra fotoğraflarına istediğin kadar bakabilirsin. Tamam mı?
Tamam, bu iyi olur. Ama neden bu kadar endişeleniyorsun ki? Ver de bunu ona ben vereyim. Sonuçta sen gelinsin. Bugün düğününün tadını çıkarmalısın. Bunu ona ben veririm canım.
Aa, hayır canım, hayır, ben veririm.
Ben veririm dedim. Veririm işte. Ben aklı başında biriyim. Bana güvenebilirsin, hadi.
Herkes de havalarda bugün. Ha? Gidelim mi canım?
Tabii.
Şada burada değil. Ama o kaseti nereye koydu acaba? Kaset burada değil. Nereden bulacağım? Acaba Şada yanında mı götürdü?
Bay Dhruv, efendim lütfen Şada'yla evlenmeyin. Şada gerçekten hiç iyi biri değil. Lütfen bana güvenin.
Ben sana kendimden daha çok güveniyorum Thapki. Ama sen içimdekileri söylemiyorsun. Bu kadar mı Thapki? Başka bir şey söylemeyecek misin?
Efendim ben denedim ve size gelmek üzereydim. Şada'ya karşı kanıtım vardı ama...
Ne kanıtı?
Efendim şu anda bir kanıtım yok ama ben kanıtın nerede olduğunu biliyorum. Efendim lütfen bana biraz zaman verin.
Bu evlilik ancak sen bana bir kanıt sunduğun zaman duracak Thapki. Düğün zamanı geldi. Eğer ondan önce bana bahsettiğin kanıtı gösterebilirsen, onunla evlenmeyeceğim. Yoksa...
Eğer Şada'nın gerçek yüzü evlenmeden önce ortaya çıkmazsa... Hayır. Ne olursa olsun Şada'dan o kaseti geri almalıyım. Bir an önce.
Merhaba Bay Malhotra. Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Hoş geldiniz. Gelmenize memnun oldum. Buyurun.
Siz nasılsınız? Gel canım.
Thapki nerede acaba? Kaseti bulmuş olabilir. Ama Dhruv'a gösterdi mi göstermedi mi? Hemen gidip öğreneyim.
Nereye gidiyorsun Bihaan?
Baba, önemli bir işim var. Gidebilir miyim?
Düğüne gelen misafirleri karşılamaktan daha mı önemli?
Sen mücevherlere bak, tamam mı?
Yenge, bu kimin kaseti?
Bu kaset fotoğrafçıya ait. Şada'daydı, geri vermem gerekiyor.
Yenge, bırak kalsın. Bak fotoğrafçının çantası orada duruyor işte. İçinde bir sürü kaset vardı. Bunu da onların arasına koyayım.
Evet, ver Şada. Ben onu koyarım.
Hiç sorun değil.
Ver ben koyayım.
Bırak canım, gerek yok. Kaseti çantaya koysun işte. Adam sonra oradan alır.
Şimdi çanta dolusu kaset arasında kanıtınızı arayın. Siz kaseti bulana kadar ben çoktan evlenmiş olacağım Thapkiciğim. İyi şanslar.
Gidelim mi?
Evet teyze, hadi gidelim.
Şimdi hiç sorun istemiyorum.
Tabii teyze. Hiç sorun falan olmayacak.
Ah, tamam.
Hadi, hadi Thapki gel.
Gördün mü? Sana oğlum için dünyanın en iyi kızını bulacağımı söylememiş miydim? İşte burada.
Bunlar. Bunlar Thapki'nin olmalı. Bu eve benden önce gelin geldi ama artık bu evi Thapki değil. Sadece ama sadece ben yöneteceğim. Ve o Thapki'nin buradan gitmesini sağlayacağım.
Şimdi gelinin babası kızı vermek için öne çıksın.
Tamam.
Hadi buyurun. Buyurun.
Thapki, çok üzgünüm. Babam bırakmadı bir türlü. Ne oldu? Burada ne yapıyorsun? Kaseti hala bulamadın mı? Dhruv'a gösterdin mi, göstermedin mi?
Şimdi damadın yengesi öne çıksın ve yeni çiftin bağlarını bağlasın.
Dhruv orada ne yapıyor? Çok şanssızım. Kanıtımı aldı ve şimdi... Acele et. Bu kanıtı onlara göstermemiz gerek. Tören bitmek üzere. Yoksa her şey sona erecek.
Şimdi ise gelin ve damat nikah törenleri için ayağa kalksın. Damat ilk 3 turda gelinin önünden yürüyecek.
Dhruv.
सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमस्तुते। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बो फलचारुभक्षणम् उमासुतं शोक विनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम्।
Şimdi ise gelin öne geçecek ve yürümeye devam edecekler. 7. ve son turdan sonra artık nikah töreni sona erecek ve çift olacaksınız. Lütfen başlayın.
Artık bize ancak Tanrı yardım edebilir.
Bu benim kasetim.
Ah, bunun fotoğrafçıya ait olduğunu sanmıştım. Neyse, al.
Bihaan. İşte bu o kaset. Şada bu kasetin üstüne etiket yapıştırmıştı. Bu elimdeki o kaset Bihaan.
Hadi hemen gidip bu evliliği durduralım.
7. tur bitti ve evlilik töreni sona erdi.